Şimdi sat. Bak. Satlara bakıyoruz. Efendim satlar hep meyilli olacak. Bak. Ondan sonra sadının sinin şeyi.
Birleşim.
Evet. Bu da efendim sadının sat tat. Ya bak meyli, meyli görüyorsun değil mi? Meyilli olacak yani.
Hocam talebeleriniz buradan izliyor mu acaba bu videoları?
Hı?
Talebeleriniz.
Tabii tabii. Yani ben buraya havale ediyorum biliyor musun? Orada var diyorum yani.
Onlar da faydalansın hocam.
Ya herkesin faydasına işte böyle bakıyorlar bak. Böyle güzel baktığın zaman e, yani öğrenir yani. Evde ne de öğrenir işte kendi başına. Yani diyelim bizde yazdı, şey yaptı. Gider evde bunu açar biliyor musun?
Evet hocam.
Ondan sonra öğrenir. Kefleri yazıyor. Sadınan diğer harflerin birleşimi bak. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Konuşmaya gerek yok. Herkes
Bakıyor, dikkat edin. Dikkat edin. Sağdan gidin. Para bulamazsınız sağdan geçseniz. <coughs> Evet, millet parayı cebine koydu. Şimdi parayı millet kalbine koyuyor, bulamazsınız. <coughs> Tamam. Bu bakımdan önemli bir hadise. Efendim olsun. Nun, vav.
Nun, H, değil mi? Sadına şimdi Nun'dan sonra sadına Nun'dan sonra ne geliyordu? Vav değil mi? Doğru. Vav geliyor. Ondan sonra H geliyor. H geliyor. Ondan sonra H'ye bakalım. H, ondan sonra bu da H bak, H bak. Bak güzel oldu. Nasıl yazıldı gördün mü?
Evet hocam, çok güzel oldu.